Sevgili Petek, Türkçe kökenli olan isminiz arıların yumurtalarını bırakmak ve bal depo etmek için yaptığı bal mumu yuvacıkları, arı kovanı, topraktan, çamurdan yapılan tahıl ambarı anlamına gelmektedir. Kendinize güveniniz tamdır, mesafeli ve gizemlisiniz. Girdiğiniz ortamlarda güvenli tavırlarınızla dikkat çekersiniz. Çevrenizde gelişen olayları takip etseniz de eğer kendi işinize engel oluyorsa ilgilenmekten vazgeçersiniz. Kimi zaman bencil tavırlar sergileyebilirsiniz. Benim dediğiniz her şey sizin için değerli ve özeldir. İsminiz gücü temsil ediyor. Kendinizden emin olduğunuzdan dolayı toplum içinde lider olmak istersiniz. Sevgilinizi çevresinde saygı gören, kendine özen gösteren güzel insanlardan seçmek istersiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Adınız sizi samimi, cana yakın ve cömert bir insan yapıyor. Genel olarak iyi huylusunuz. Ancak bazen açık sözlü ve alaycı olabilirsiniz. Doğal olarak konuşkan olduğunuz için birçok insanla tanışmayı ve arkadaş edinmeyi kolay buluyorsunuz. Bu isim sizi zor ve talihsiz koşullarda olanlara karşı sempatik ve cömert olmaya teşvik eder. Kendi fikirlerinizde kararlı, pozitif ve bağımsız olabilirsiniz. Ancak harekete geçmek veya bir şeyleri tamamlamayı takip etmek söz konusu olduğunda genellikle cesaretlendirilmeye ihtiyaç duyarsınız. Nazik sözlere veya size gösterilen herhangi bir övgüye çabucak cevap veriyorsunuz. Müzikle şarkı söyleyerek veya pratik bir şekilde dikiş veya iç dekorasyon yoluyla ifade edebileceğiniz sanatsal yaratıcı yetenekleriniz bulunuyor. Monotonluktan kurtulmanın tadını çıkarırsınız. İnsanlarla tanışmak, eğlenmek veya kaygısız olarak aktiviteleri sürdürmek için beklenmedik fırsatlar sizi cezbeder. İşinizde düzenli olmayı zor buluyorsunuz. Bir şeyleri nadiren önceden planlarsınız veya bir rutini takip edersiniz. Kurnazlık, hırs ve maddi başarıdan ziyade duygu ve hislerinizle kaygısız, arkadaş canlısı ve mutlu olmayı tercih ediyorsunuz. Baş ağrısı veya dişleriniz, kulaklarınız, gözleriniz veya sinüslerinizle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Karaciğerin işleyişine ilişkin sağlık zayıflıkları ortaya çıkabilir.
Epeyce neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendine güvenen, asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce, tolerans özellikleriniz mevcut. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.